Günaydın, iyi haftalar diliyoruz. Güzel, koskoca bir hafta bizi bekliyor. Daha zayıf, daha zinde ya da arzu ederseniz daha kilolu ve daha zinde girmek için neler yapacağız bunları konuşacağız. Sağlıklı beslenmeyi konuşuyoruz. Aman Allah'ım, arkam ne kadar güzel görünüyor. Aytuğ, görüyor musun?
Gördüm, gördüm.
Renkleri portakallar, limonlar harika.
<laughs>
Şimdi renklerden bahsetmiştik ya, arka fonları da böyle görünce nasıl insanın iştahı açılıyor, nasıl keyfi yerine geliyor. İştahı kapatmak isterseniz hangi renkler, açmak isterseniz hangi renkler? Aile hekimimiz Doktor Ender Saraç'a soralım hemen.
Evet. Çok kısa bir şey hatırlatalım mı bir cümle?
Lütfen.
Kokuları, iştah baskılayan koku.
Ah, kokular, evet.
Belki yeni televizyonda yeni uyanıp ekranda açanlar olabilirdi.
Evet, üç tane çok güzel koku söylemiştiniz baskılamak için.
Doğru. Bir tanesi yeşil elma kokusu, ikincisi nane kokusu, üçüncüsü ise zerdeçal kokusu.
Yeşil elma.
Bu üç koku iştah merkezini sakinleştirici, baskılayıcı bir etki gösteriyor. Bir. Tabii kokuları önemli söyledik. Yine görsel olarak, şimdi kokular burun siniri yoluyla da onu açıkladık. Bir de gözümüzle aldığımız impulslar da var. Aslında gördüğümüz her şeyden iç dünyamız çok etkileniyor. Şimdi iştahı artıran kokular var. Özellikle turuncu ve kırmızı kokuları, renkleri,
Renkler.
Renkler.
yanlış söyledim, özür dilerim. Kırmızı ve turuncu renkleri iştahı arttırıcı, canlandırıcı renkler. Buna mukabil koyu mavi. Hani böyle parlament gece mavisi diye bir renk diyebiliriz. Böyle çok koyu lacivert gibi. O renk ise iştahı baskılayıcı bir etkiye sahip. O nedenle kilo vermek isteyenlere diyoruz ki gidin dışarıdan koyu böyle lacivert renkli küçük kahvaltı tabakları alın kendinize. Ve bu tabaklarla yemek yiyin. Çünkü büyük tabaklarda koyduğunuz yemekler hep az gibi gözükür. Ama daha küçük porsiyonları küçültmek için, daha sık ve az yemek için koyu lacivert renkli tabaklar seçin. Ve bu koyu lacivert renkli tabaklarda yiyin. O sırada yemeğe oturmadan önce de biraz böyle yeşil elmayı çizip koklarsanız veya naneyi avucunuz içinde ezip koklarsanız veya zerdeçal koklarsanız hem renk hem de koku yoluyla iştah merkezini biraz rahatlatmış olursunuz.
Harika.
Bu arada yine iştah çoksa bir üçüncüsü de tat yoluyla. Yani üç sinirimizi de, üç duyumuzu da kullanıyoruz. Üçüncüsü ise hangi çaylar iştahı baskılıyor biliyor musunuz? Papatya, ıhlamur, mate. Bu üç tane papatya, ıhlamur ve mate çayı.
Papatya, ıhlamur, mate.
Mate bitkisi Güney Amerika'da yetişen, en çok Arjantin'de, Şili'de yetişen böyle kırmızı renkli uyarıcı bir bitki.
Bizde bulunuyor herhalde böyle dediğinize göre.
Bulunuyor. Her ucuz ucuz ve gayet bol bir şekilde bulunuyor mate bitkisi bir. Onun dışında papatya, ülkemizde fevkalade iyi papatya cinsleri var. Üçüncüsü ise ıhlamur, yine ülkemiz çok şanslı. Ihlamurun da çok iyi cinsleri var. Çiçeği de olabilir, yaprağı da olabilir. Bu üçünden mesela bir tutam ıhlamur, Bir tutam mate ve 2-3 tane de papatyayı böyle iri bir makta, mesela bu şu Kanal D logolu maklarda olduğu gibi iri bir makta kaynar suda böyle 2-3 dakika demleyip ondan sonra şekersiz olarak büyük bir makı yemeğe oturmadan bir 5 dakika önce içerseniz bir de bahsettiğim kokuları koklarsanız ve de bahsettiğim renkleri kullanırsanız iştahta bir sakinleşme oluyor. Bu çayı deneyin ama hakikaten faydası oluyor.
Peki <laughs>
Ama biz ne içiyoruz şimdi?
Biz yeşil çay içiyoruz.
siz yeşil çaycısınız.
Biz yeşil çay içiyoruz.
Evet.
Özellikle siz geldiğinizden beri yeşil çaya devam ediyoruz. Çok da faydasını görüyoruz kesinlikle.
Ben de seviyorum.
Peki şunu soracağım. Ben evle ilgili bir şey soracağım. Renklerle ilgili. Yani bilmiyorum, biliyor musunuz ya da bu konuda bir şey bize tavsiyede bulunabilir misiniz? Ben evi boyatırken bir türlü bir şeye karar veremiyorum. Sonunda diyorum ki beyaz olsun diyorum. <laughs> Şeyde diyor ki boyacı var abi diyor beyaz olmaz diyor ev diyor. Ne olacak diyorum. Ben kırarım onu diyor. Kır diyorum. Kırıyor. Bir renk oluyor böyle şey. Peki ne yapmalı? Yani evde böyle insanı hayatını ne bileyim daha neşelendirecek, daha şey ama göze de batmayacak ne renk lazım?
Ben söyleyeyim hemen. Sarı sarı. Bilmiyorum, ben sarıyı çok seviyorum. Sarı ve beyaz inanılmaz bir uyum sağlıyor. Ama nedir size soralım.
Şimdi bunların doğrusu yanlışı yok. Çünkü herkesin her bulunduğu dönemde enerji alışverişi farklı. Mesela kendinizi daha böyle o ilkbahar daha depresif, daha durgun, daha ölü hissediyorsanız mesela biraz böyle kırmızı ve turuncu ve parlak renkleri kullanabilirsiniz. Eğer bunları kullanmıyorsanız bile şerit attırabilirsiniz. Yani yine belki bir açık renk olabilir ama o renkte bir şerit attırabilirsiniz. Fakat yatak odalarında uyarıcı renkten ziyade pastel ve huzur verici renkleri seçmek daha doğru. Özellikle böyle mat renkler, mesela soluk eflatun, soluk fil dişi, soluk uçuk mavi veya pembe gibi mavi uykuya dalış için iyi bir renktir. Ama açık mavi. Son derece böyle pastel açık bir maviye boyatabilirsiniz.
Uçuk açık mavi.
Onların da kendi aralarında yani pastel renklerin de parlakları veya daha yani o tonların da açıkların da pastel veya canlıları olabiliyor. Mesela böyle uçuk mavi daha pastel tonunda oldukça iyidir yatak odası için. Mutfak ise aslında ateş enerjisi. Mutfak mesela daha cesur renkler kullanılabilir mutfakta. Veya renk olarak kullanmıyorsanız bile canlı renkleri veya objeleri mutfakta kullanabilirsiniz. Mesela mutfakta kırmızı iyidir, turuncu iyidir ama iştah açma yönünde, yani enerjiyi yükseltme yönünde.
Vazolar gibi.
Sarı huzur ve aynı zamanda biraz da sarı hem hastalık rengidir hem de birazcık da huzur rengidir. Sarıyı da mesela böyle bir kanarya sarısı gibi çok parlak bir sarıyı değil de daha böyle pastel ve soluk sarılarda evde biraz huzur ve şifa bulmanıza yardımcı olabilir. Yeşil de aynı şekilde gayet faydalıdır. Yeşil de böyle kalp çakrasına hitap eder. Kalp çakrasının rengidir yeşil. Böyle yine aynı şekilde evde daha huzur, daha duygusal bir mood istiyorsanız o zaman da yine böyle yeşil tonlarını kullanabilirsiniz.
Şimdi size başka bir şey daha soracağım.
Tabii.
Bulunduğunuz ortam yani stüdyomuz nasıl görünüyor? Ben bayılıyorum burayı izlerken. Sonra yayını seyrediyorum. Yeşiller geçiyor kenarlardan. Işıklarımız var, maviler var. Bana çok şık, tertemiz ve çok büyük bir ekran görünüyor.
Mavi birazcık zekayı da arttıran, yani enerji veren bir şeydir. Mesela sınava girenlere böyle parlak mavi bir tişört giymek enerji olarak kendini iyi hissetmelerine yardımcı olabilir. Zaten gökyüzünde o maviyi gördüğümüz zaman kendimizi nasıl hissederiz? Parlak bir mavi varsa o gün berrak bir gökyüzü mavisi, kendimizi
Çok mutlu hissederiz.
Çok
canlı hissederiz ve daha zekayı da canlandırıcı bir şeydir.
Canlı, evet.
Mesela kırmızı cinsel açıdan uyarıcıdır. İşte turuncu ve kırmızı iştahı arttırıcıdır. Ama iştah aslında
İştahı hangisi kapatır peki?
koyu lacivert.
koyu lacivert.
Koyu lacivert.
Koyu lacivert. O işte gece mavisi.
Yani yemek odasını koyu lacivert boyamak lazım.
Tabak seçimi.
<laughs>
<laughs>
Yemekle iştah odası, iştahla yatak odasını nasıl birleştirdin?
Yemek yemek dedim.
Ha, yatak odası mı anladım?
Yemek odası.
Yok, o senin aklındaki.
<laughs> Dur, ben kırmızı ve yatak odasında kaldım.
Ben yemek odasından bahsediyordum Zahideciğim. <laughs>
Evet.
Peki, şimdi bizi bekliyorlar.
Evet, doğru.
Niçin bekliyorlar? Bir kere kilo almak isteyenler bekliyor. Vermek
Evet.
Onlara girelim. Tamam.
isteyenler zaten. Hangisinden başlayalım? Önce kilo vermek için.
İsterseniz kilo almakla başlayalım arzu ederseniz.
Kilo almak isteyen.
O kadar çok mail, o kadar çok soru ve telefon geldi ki Ender Bey hep kilo vermeyi anlatıyorsunuz ama çok fazla zayıf kişiler de var. Biz ne yapalım da kilo alalım diye. İlk önce şunu söyleyeyim. Eğer boy ve kilo arasındaki oran, yani çok ciddi farklar varsa, yani mesela 20 gibi, 18-20 gibi farklar varsa, siz 1.70 boya 50 kiloysanız o zaman hakikaten öncelikle bir sağlık açısından kontrol edilmesi gerekir. Ne yapabilirsiniz? Bu düşük kiloya neden olabilen pek çok hastalık olabilir. Ben kötü bir şey olacağını sanmıyorum ama yine de bir ekarte etmek için, hele yaş ileri ise kanser, ciddi romatizma türleri, depresyon ve psikiyatrik bozukluklar, vitamin eksiklikleri, mineral eksiklikleri, tüberküloz yani verem hastalığı, AIDS, hepatit yani sarılık hastalığı, kronik enfeksiyonlar, kronik bağışıklık sistemi hastalıkları ve emilim bozuklukları, gizli kan kayıpları, mesela bağırsaklardan, hatta bazı durumlarda parazit hastalıkları, bunların hepsi tıbbi olarak zayıflık nedeni olabilir. Yani siz şimdi iki gruba ayıralım. Mesela önceden kiloluydum fakat bir şekilde durmadan kilo kaybediyorum ve bunun önüne geçemiyorum diyorsanız öncelikle mutlaka bir hekime başvuracaksınız. O sizde bu dediğim araştırmaları yapacak. Bir de çok sigara içenlerde de iştah ve kilo sorunları olabilir. O da yine sigara içmeye bağlı bir durumdur. Şimdi bunları bir tarafa ayırıyorum. Yani şeker hastalıkları vesaire, bunları bir tarafa ayırıyorum. Yapısal olarak bazı ailelerde, Aytuğ Bey çok iyi bilir, genetik olarak o aile çok incedir ve zayıftır. Bir türlü kilo alamaz. Bu yapısal ne yerse yesin hazmeder veya kiloya dönüşmez. Ama yine de kilo alırken bir şeye çok dikkat edelim lütfen.
Yağlanarak kilo almak marifet değil. Yani bütün gün sadece vıcık vıcık tereyağlar, işte sucuklar, salamlar, sosisler, beyaz ekmekler, makarnalar, kızartmalar, bu şekilde alınan kilo marifet değil. Önemli olan proteinden, kastan, kemikleri kuvvetlendirerek ve de yağ dokusundan alınan kilo sağlıklıdır. Hafif egzersizde vücudun güzelleşerek, dolarak ve göbek yapmadan kilo almaya yardımcı olur. Şimdi ben size daha önce hiçbir yerde yayınlanmamış bir hafta, dün bunu özel çalışıp çıkardım, bir hafta sağlıklı bir şekilde kilo aldırıcı diyet var. İsterseniz ekrana girerse çok süratli olarak dolaşırım ama bildiğim kadarıyla bunu galiba internete girerek de alabilecek kişiler.
İnternette hepsi, bütün sizin
Program biter bitmez hepsini
Evet.
vereceğiniz bugün tariflerin hepsi, diyet listelerin hepsi internette
bulabilecek.
Evet.
yayınlanacak.
Geçen ay ki aldığınız şey aşağı yukarı bir ayda ne kadar tıklanmış biliyor musunuz?
Tıklanma oranı son derece yüksek.
Yarım milyon.
Süper.
İnanılır gibi değil. Yani 500 bine yakın tıklanmış. Ben çok şaşırdım. <laughs> Bu kadar olmasına.
Biz şaşırıyoruz ama keyiften şaşırıyoruz.
Şimdi, evet çok enteresan.
Gerçekten çok
500 bine yakın tıklanmış. Şimdi sağlıklı kilo almak için olan önerileri ekranda görüyorsunuz. Gün gün 7 günlük bir program bu. Birinci günde sabah 2 yumurtadan bol kaşarlı ve tereyağlı omlet, 3 dilim çekirdekli, bu ay çekirdekleri olan ekmek, bir bardak taze sıkılmış posalarıyla beraber portakal suyu, maydanoz ve 3 tatlı kaşığı ev yapımı reçel. Arada bir bardak süt, öğlen domatesli tavuk, bir porsiyon tereyağlı pilav ve bir porsiyon zeytinyağlı havuç. Arada, öğleden sonraki arada bir bardak ayran ve bir avuç tuzlu badem. Akşam bir kase mercimek çorbası, posalı olursa daha iyi. Orta boy peynirli domatesli pizza, domates salatası. Özellikle bol domates yenilecek. Gece bir avuç kabak çekirdeği ve bol erik pestili kan yapar ve bir bardak boza. Boza çok sağlıklı bir şekilde kilo aldırır. Her gün bir bardak, iki bardak bozamız var. İkinci gün ise sabah bir simit, sokak simiti, bol siyah ve yeşil zeytin yağına banarak keçi peyniri ve ev yapımı reçel. Arada yine bir bardak boza ve bol fındık. Öğlen sulu İzmir köfte, bir tabak, bayağı bir tabak dolusu sulu İzmir köfte, bir bardak domates suyu. Domates suyu da kilo almaya yardımcıdır. Bir tabak taze spagetti, ekşili çoban salata. Arada 4-5 kaşık tahin helva ve 2 dilim ekmek. Akşam bir porsiyon kıymalı ıspanak, 2 dilim ekmek ve bir kase yoğurt çorbası. Gecede bir bardak sahlep ve bir avuç badem. Üçüncü gün sabah bir adet sahanda kaşarlı yumurta ve bir simit ve bir domates ve bol zeytinyağlı limonlu zeytin, 2 tatlı kaşığı bal ve tereyağı. Ara bir avuç fındık. Yazamayanlar üzülmesin. Kanal D'nin web sayfasında bu yayınlanacak kilo almak için.
hepsi mevcut.
Aynı zamanda biraz sonra vereceğimiz bir haftalık zayıflatıcı diyet ve enginar detoksu da yer alacak. Arada bir avuç fındık üçüncü gün. Öğlen balık buğulama bir porsiyon, bir tabak çoban salata, bir porsiyon kalamar veya herhangi bir deniz ürünü, 2 dilim de ekmek.
Arada 4-5 kaşık tahin pekmez. Özellikle tahin pekmez de çok önemli çünkü pekmez kan yapar ve sağlıklı bir şekilde kilo aldırır. Ve 2 dilim tam buğday ekmeği. Dikkat edin, beyaz ekmeği pek vermiyoruz. Akşam bir kase erişteli kıymalı mercimek, bir adet peynirli pide, bir bardak limonata, bol limonlu ve maydanozlu, domatesli, taze soğanlı bir salata. Gecede 2 dilim cevizli kek ve bir bardak süt.
Ay ben ölüyorum burada.
Oh, bak kulaklarım bile bayram etti.
<laughs> Dördüncü gün
Ay.
Vallahi ne güzel ya.
bu zayıflar için,
Harika.
<laughs>
özellikle sağlıklı kilo almak isteyenler. Dördüncü gün 4 kaşık taze çökelek peyniri, 1 domates, 3 ceviz içi, 2 kaşık sızma zeytinyağı. Ekranda da ilerliyor galiba gün gün, değil
Evet, sizinle
Evet.
mi?
beraber ekrandaki görüntü değişiyor.
Sızma zeytinyağı karıştırılıp sos yapılacak ve 2 dilim ekmekle yenilecek. Yanında bir bardak taze portakal suyu, 2 kaşık çilek reçeli. Arada bir avuç lokum veya cezerye. Öğlen bir adet yumurtalı peynirli pide, bir kase cacık veya ayran, bir porsiyon yine zeytinyağlı havuç. Havucu özellikle zeytinyağlı olarak bolca veriyoruz, vitamini emilsin diye. Akşam bir porsiyon kıymalı dolma, bir kase cacık, bir porsiyon domatesli pilav ve turşu. Gece de bir avuç kabak çekirdeği, biraz badem, bir avuç kuru üzüm ve yine bir bardak boza. Beşinci gün sabah bir kase domates çorbası ve bir adet peynirli tost. Arada 2 dilim cevizli kek. Öğlen bir porsiyon sulu sulu bol domatesli menemen ve bir tabak peynirli makarna, zeytinyağlı taze fasulye. Arada bir bardak boza yine, 4-5 adet yulaflı bisküvi ve bir avuç fındık. Akşam 5-6 adet mercimek köftesi, bir porsiyon peynirli börek, cacık ve domates. Gece de ballı meyve salatası ve bir avuç badem. Altıncı gün sabah 3 dilim ekmeğe sahanda kaşarlı yumurta, 3-4 kaşık tahin pekmez, bir bardak portakal suyu, arada lor kurabiyesi 2-3 adet ve bir bardak sütle beraber. Öğlen bir porsiyon balık buğulama, zeka için çok önemli. Çoban salata, bir porsiyon patates püresi ve zeytinyağlı havuç yine. Özellikle zeytinyağlı havuç yenilecek. Arada yine bir bardak boza ve bir avuç Antep fıstığı. Akşam bir kase sebze çorbası, kıymalı makarna, bol yoğurt ve çoban salata. Gecede hurma, kilo almak isteyenler hurmayı mutlaka bolca yesin. Onda da magnezyum vardır, demin sayarken unuttum. Bir avuç ceviz ve 2 muz. Muz da sağlıklı kilo almak için çok faydalı. Son gün, 7. gün ise yine bir sokak simiti, 4 kaşık tahin helva, tahin pekmez özür dilerim, bir yumurta ve zeytinyağında, bol zeytinyağında domates ve zeytin. Arada bir bardak boza ve bir avuç badem. Öğlen bir kase domates çorbası, fırında peynirli makarna ve bir kase cacık ve havuç salatası. Akşam etli kuru fasulye, pilav, turşu, çoban salata. Gecede 2 muz, kuru üzüm ve bir avuç fındık. Bu sağlıklı bir şekilde kemikleri de kuvvetlendirerek, protein ve kasları da besleyerek vücudun dolmasına yardımcı olur. Kilo almaktan da öte kas yapmanıza ve formda olmanıza. Hafif egzersiz de bunu destekler. Bunu yaparken mutlaka günde 2-3 şişede maden suyu için. Maden suyunu vişne suyuyla veya üzüm suyuyla karıştırarak içerseniz daha iyidir.